Nobel diyetinde bugünkü özet şöyle: sabah zayıflama çayı iç, kahvaltı var, kahvaltıdan önce kefir iç, akşam yemeği var, akşam yemekten önce kefir iç, akşam yemekten sonra D üç K iki ve probiyotik iç, bir adet muz ye. Sabah erken saatlerde, tarifini verdiğimiz zayıflama çayımızı hazırlayıp, içiyoruz. Yağ yakımını başlatıyoruz. Sabah saat ondan sonra, daha geç bir saat daha da iyi olur, kahvaltımızı yapıyoruz. Kahvaltıya başlamadan önce bir şişe sade kefir içiyoruz. Kahvaltıda, bir adet haşlanmış yumurta, beş yeşil zeytin, çok az peynir, yarım ceviz içi ve yeşillik yiyebilirsin. Ancak ekmek, şeker ve tatlı yenilmeyecek. Dilersen, sadece yeşillik yiyebilirsin. Akşam saat altı civarı, akşam yemeğimizi yiyoruz. Yemeğe başlamadan önce bir şişe sade kefir içiyoruz. Akşam yemeğinde bir tabak sebze yemeği yiyebilirsin. Ancak ekmek, makarna ve pilav yenilmeyecek. Yanında salatalık ve lahana turşusu mutlaka yemeni öneriyoruz. Yanında tarifini verdiğimiz soslu veya sade salatayı yiyebilirsin. Bir adet muz yiyebilirsin. Yemekten hemen sonra bir adet probiyotik içilecek. Gene yemekten hemen sonra altı damla D üç K iki vitamini içilecek.
Kahvaltı ile akşam yemeği arasında canın her çektiğinde yeşillik yiyebilirsin. Yeşillik olarak roka, maydanoz, dereotu, marul, salatalık, semizotu, taze soğan ve nane öneriyoruz. Bu yeşilliklerden sevdiklerinden dilediğin kadar yiyebilirsin. Hepsini yemek zorunda değilsin. Gün içerisinde bol bol su içebilirsin. Özellikle açlık hissedince su içersen, açlık hissi azalır. Çay, kahve ve soda serbestçe içebilirsin. Şekersiz ve sütsüz olacak. Ayran, meyve suyu, kola, limonata ve benzeri içecekler ise yasak. Akşam yemeğinden sonra kahvaltıya kadar bir şey yemiyoruz. Diyette en çok yapılan hata, akşam yemeğinden sonra çok az bile olsa bir şeyler yemektir. Bu yağ yakımını ve kilo vermeyi engeller. Akşam yemeğinden sonra yiyeceğiniz, bir adet bisküvi veya bir adet kuru yemiş veya az dondurma veya az meyve bile o gün kilo vermenize engel olur. Akşam yemeğinden sabah kahvaltıya kadar sakın bir şey yemeyin. Su, çay, kahve ve soda ise serbestçe içebilirsiniz. Nobel diyeti, sağlıklı günler diler.